Evet değerli izleyicilerimiz, Ocak ayının sonlarındayız. Kayseri'deyiz, Hörmetçi köyündeyiz. Hafif hafif kar yağıyor. Gördüğünüz gibi en sevdiğim hayvanlar etiyle, sütüyle, yoğurduyla, kaymağıyla gerçekten güzel hayvanlar, camışlar. Gördüğünüz gibi kendilerini besliyorlar. Kış ayı olmasına rağmen ekmeklerinin, aşlarının peşindeler değerli dostlarımız. Camışların görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında nasibimizin peşindeyiz. Kayseri'nin en eski yerleşim yerlerinden biri Talas'tayız. Bu gördüğünüz abiniz Talas'ın ufak bir butik bakkal dükkanının sahibi. Aa böyle elinde tesbih çekiyordu ama bu tesbih böyle değildi. Salık da abi. Sal tesbih abi. Allah için ne çekiyordun?
Vakit geçiriyordum diyelim.
Vakit geçiriyordun da abi. Hani diyorlar ya Allah diyorsun, incin top oynuyor abi.
Allah diyoruz. Olur inşallah.
Peki Erdal abi, veresiye defteri var mı senin?
Olmaz olur mu?
Var mı şu anda defter?
Bakkalın. Bakkalın olmaz mı öyle?
Getir abi şu defteri. Kimseyi ifşa etmeyeceğiz ama getir bakayım. Şöyle girdi içeri.
Bunlar gel arkadaşım, bunlar günlük defterlerimiz.
Gel şöyle dışarıda görelim. Arka planda çok reklam var. <laughs>
Defteri çıkarmayalım.
Abi borçları söylemeyeceğim.
Aman uçurma defter.
Ama isimleri de söylemeyeyim. Birinin 18.500 eksi 700 artı 350. Öbürü 14. Abi peki bunu kaybettin mi ne oluyor?
Kaybettim miydi? Gider defterine yazılıyor bakkalın.
Aa, Allah Allah.
<laughs>
Erdal abi dedim ki ya dedim burada dedim kimse yok. Biz ekmeği nasıl çıkartacağız? Muhtar orada yatıyor. Git muhtara sor dedi.
Muhtar yattığı yere para alıyor ondan.
<laughs> Muhtara gidiyorum ama aynen böyle diyeceğim bak.
Aynen öyle de. Bakkal öyle diyordu.
Vallahi senin söylediğini söyleyeceğim.
Bakkal Erdal öyle söylüyordu. Yattığı yere maaş alıyordu.
Muhtar genç mi? Muhtar genç mi yaşlı mı?
Benim arkadaşım. Benden 1-2 yaş büyük.
Yani kaç yaşında?
52-53.
53. Adı ne?
Mustafa Çelik.
Bak gidiyorum Mustafa Çelik. Mustafa Çelik mi?
Mustafa Çelik.
Abi esas duruş. Bizim de patronun adı Mustafa Çelik.
Sizin patron derken.
Ülke TV'nin değerli yönetim kurulu başkanı.
Obo, adaş olmuşlar. Çok güzel. Bak fırıncımız geldi. Bir de ona merhaba diyelim.
Fırıncı mı geldi? Abo fırın. <laughs> Bu da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.